Abi bunu
Merhabalar. Evet merhabalar.
Merhaba.
Nasıl gidiyor?
Araba. <laughs>
Acıkmış e, sokaktan buldum. Doyuracağım.
Merhaba. <laughs> Ya ben yapamıyorum bu işi. Ya ben çok otistik hissettim. Bunu sil, bunu sakın. Merhaba. Bugün kahvaltı yapmak için buluşmuş bulunmaktayız.
Evet. <laughs> Abi bu ne ya?
Evet.
Eller yıkandı. Hijyen tamamdır.
Hijyenik.
Biraz da hijyenik.
Çırpıcı nerede?
Çırpıcı dediğin otomatik mi yoksa <laughs> manuel mi?
<laughs> Manuel manuel. Ben manuel severim.
<laughs>
Manuel daha çok seviyorum kardeşim ya.
Evet, nefis yemek tariflerimiz açık. İki yumurta yazıyor. Ben kendi şeflik bilgime güvenerek bir yumurta yapacağım. Çöp.
Çöp yok. Bizde çöp yok. Bak şimdi fizik.
Hepsini çekeceğim mi? Bu tepeleme mi değil mi hiç yazmıyorlar. Benim hep kafam karışıyor. O yüzden ortalama koyacağım.
Bu arada dümenden de bir sigara yakalım.
İyice erimezse şeker kıtır kıtır gelir. Çok kötü olur.
Su bardağı lazım abi. Hangisi? Bu.
Bunların hiçbirisi bardağı değil abi. Bunlar ne?
Olsun, bir tanesini al koy işte ya, göz kararı. Çay bardağı.
Babacım marjinallik ya. Onun şey fotoğrafını koysana. Paris'te. Ortalama su bardağı tahmini yapacağım.
Dayı bu ne amına koyayım?
Abi ben bunu yemem. Nerede pişireceğiz bu arada bunu?
Ocakta.
Fırın mırın falan da. Çok biliyorum ya, ondan konuşuyorum.
Sen bana ışığa ters alıyorsun. Ben karanlık tutmuyor mu?
Oha böyle çok iyiymiş lan.
Ya oğlum.
Neyse baştan yapsana.
Ahmet Haşim.
Hani seni yani kırmak istemiyoruz ama git yani.
Hala aklımda. Ama bak yine tersten alıyorum. Bir de dişim yamuk, oradan aldım. <laughs> Ağzıma sokuyor. Çay yapan zil.
Çay yapan tayfa.
Azıcık su kat dedi. Evet bu.
İşte bu. Çaylar konuldu.
Ne yaptın?
<laughs> Bilmiyorum, ayaklarımı çek.
<laughs> Niye? İnşallah düzgün çevirebilirim. Çok kritik bir nokta çünkü bu. Ye.
Şimdi birazdan sucuklu yumurta hapur hapur yapacağım zaten. Ben bugün es ya çevirirsin bu oğlum.
Yapıştı. Çekme, geriliyorum ya. İzle izle. Benim için küçük, insanlık için küçük bir adımdı.
Benim için gayet büyük bir adımdı.
<laughs> Fıtık.
Ah, nasıl şaka? Bok gibi şaka.
Bana az kat dediler. Bu biraz sert oldu. Biraz sütünü katacağım.
Anasını sattım sineği. Abi şu sineği parçalayacağım ama. Yürü git lan.
Birbirimize çarpmayın. Tek isteğim bu sizden.
Aradığın her şey. Pankekler pişmeye devam mı?
Devam. Sıfır eminlikle sadece kişisel görüşlerimle devam ediyoruz.
<laughs> Aya benzer yüreğim. E, doğal olarak takipte.
Uf. Çok iyi oldu lan.
Uy.
Hadi bakalım demleyecek.
Elini titretme avradını sikeyim.
Çok iyi yere koydu. Anne seni az da sıçacak.
Anne dur bekle, alacağım onu oradan.
<laughs> Testo Taylan açılar.
Abi biz bir yerimizi yakmadan
Ben hayata coğrafya çalışmadım bu arada düzgün. Gitmiş İnka'yı sormuş. İnka'da sadece böyle bir taş falan vardı diye oradan yürüttüm mantığı. Onda da bu coğrafya kodları, o taşları fotoğrafını koymuş.
bu kral.
Direkt aklıma o geldi.
Hocam size buradan selam söylüyoruz. Eğer videomuzu görürseniz canınız ne istiyorsa onu yapın.
<laughs> Ya abart.
<laughs> Geliyormuş değil mi evimize falan? Ya hocam ya.
Çocuğu olacak ha onun. Adı İnci koyacaklar.
Vallahi. Hocam çoluğunuz çocuğunuz hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi sıra sucuklu yumurta yapmada. Sucukların doğranmış mı?
Hayır.
<laughs>
Arkadaş sıçmaya başladı.
Hayır, adıma sıçtım.
Kasap sucuğu.
Aşırı kırmızı duruyor. Kanıyla birlikte koymuşlar gibi, çok ilginç.
Hijyen. Her şeyi burada. İşte sucuğun peçetesine sildim. Tamamen doğal. Daha yeni paketinden çıkarttım peçete. Sucuk böyle biraz şey gibi, slime gibi. Tamam, bence bu sucuk yeterli mi diye düşünüyorum. Şöyle yapalım. İkiye bölmek.
Böyle ikiye yeter.
Sucuklarımız burada efendim.
Buna sen yağ mı kattın?
Ha.
Sucuğun yağı var zaten.
Ben böyle yapıyorum.
Yağ katmıyoruz biz.
Olsun böyle. Ben böyle yapıyorum genelde.
Tamam, deneyeceğiz, göreceğiz. Bir şey olmaz oğlum, sakin ol, bu kadar.
Oba. Çoraplar nasıl lacivert lacivert. Baba kalk. Uy.
Çevirme çabası.
Hadi aslanım kırılabilirsin. Evet buyurun. Sucuklu yumurtamıza buyurun. Ha. Tuz atmadık bu arada.
Az olursa sıkıntı yok. Sol hareket.
O hareket olmazsa sucuklu yumurta olmaz.
Evet, kahvaltımız hazır sayılır. Hijyen son derece iyi. Yakın çekim geldim.
Güzel şimdi açalım.
Bu kadar.